Ertuğrul Gazi, Kayı boyu Türklerinin değerli önderi, Kayı boyu ise Osmanlı Devleti'nin nüvesi, çekirdeği olmuştur. Ertuğrul Gazi önderliğinde Söğüt ve dolaylarında kök salan cesur ve mert savaşçıların oluşturduğu 400 çadırlık Uç Beyliğinden bir devlet doğmuştur. Kayı boyu aşireti reisi Ertuğrul Gazi'ye Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat, Bizanslılara karşı kazandığı zaferlerden dolayı Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak vermiş, Kayıların Sancak Bey'i tayin etmiştir. Ertuğrul Gazi, Türklerin Anadolu'da yerleşmesini ve kalıcılığını sağlamış ve savaş alanlarında gösterdiği cesaret ve kahramanlıklarla Gazi unvanını almıştır. Ertuğrul Gazi Türbesi'nin yapılış tarihi kesin olarak bilinmemekle beraber, ilk olarak Osman Gazi tarafından açık mezar olarak yapılmış, daha sonra Çelebi Mehmet tarafından türbe haline getirilmiştir.